<laughs> Geldi bu gerizekalı. Bismillah. Buyur git sapık. <gülüyor> <gülüyor> Benim odam mı var ya sanki? Orayı hiç ödev yapmıyorsun ya ama. Anne ne uzak. ödevi ya? Okula mı gidiyorum ben anne? Gitmiyorsun zaten. Hiçbir işe yaralan yok. Oy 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 yatağa bak en iyisi şurada biraz kestireyim kocaman bir yatak. ne oluyor lan? Ne? Ne oluyor oğlum lan? Ne, oğlum ne oluyor? Sahip sahip. Lan sahip tuzak mı kurdun lan bana? Kurtar lan beni. Lan başlarım ya. böyle işe. Oy oğlum Selami o ne lan? Oğlum uzaylı mı geldi lan? Yok abi ya. ya vallahi uzaylı. Ha. Lan. Abi sinek koy ya. Lan ne sineği oğlum görmüyor musun ışıkları? Kesin bize lazer atacak bak geliyor. Ya, ya ne lazer abi ya. Çakır git bir sayman. Bak öldü gördün mü? Hey hey oradaki o ya. yana, çıkar. Oy. çıkar bizi. Ana çıkar bizi lan. şey ben sen nereye geldim bizi. Ya? ya? Bu arkadaş hey, biraz hey, fazla hey, sinirli. Hey, ben en iyisi çıkar şöyle bizi. geçeyim. Çıkar yok ee, şöyle ee, durayım en iyisi. O bizi buraya. Oy onu çıkarım ben burada kalırım. Ha böceğe bak ne değişik. Yeniyor mu acaba? Oy, uy alam. Ey imdat. Dilim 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 dilim. Oy yaptım adam böcek bana saldırdı. Saldırıyor bana ne biçim böcek bu ya? Hop sahip biraz yavaşla. Önünde kamyon var. Oy ulan sana ehliyet verenin. Anne burada mısın? Anne anne neredesin? Neredesin? Oh, oh tamam buradaymış. Hiçbir yere gitme tamam mı? Ben burada oynayacağım. Bu yana elime bir şey bu ya. Öf bu köpek tam bir şapşal. En iyisi ben buradan yavaş yavaş kaçayım. <laughs> Nuri abi nereye gidiyorsun ya? Gel iki dakika muhabbet <laughs> edelim Oğlum ya. Ne yapıyorsun ya? Zaten sabahtan beri esir aldın. Kaçıyorum ben. Ya olur mu abi? Vallahi salmam. Gel karpuz kesecektik daha ya. Lan başlarım <laughs> karpuzuna. Git kendine köpek arkadaş <gülüyor> bul. <gülüyor> ha yetti be. <laughs> Ya abi, anneme söyleyeceğim seni, bırak beni. Anne, anne, sessiz sessiz olayım orada. Ya anne, bu beni boğuyor, abim beni boğuyor ya. Kim, ben mi? Yok. Vay canım gölgen benim özlemişim ya nerelerdeydin sen gel bakayım buraya bir sarılalım sen hala beni taklit mi ediyorsun ya bakayım eskisi kadar çevik misin hop hop aferin sana Hey Allah'ım yarabbim tuvalette bile rahat yok iyi olmuş bu ya kapatayım da kokmasın ne bakıyor ki bu şapşal? Neyse tamam. Bak, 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 bak. Kurnaz kedi. He, benden kaçmaz. Kesin buraya bir şey gömdü. Lezzetli bir şey gömdü herhalde. Bakayım. Lan, vallahi lezzetli bir şey gömmüş ha. <laughs> Karatay bu kimin kedisi ya? çocuklar bir saniye. <laughs> Bilmiyorum ben de yeni görüyorum buraları. <laughs> hey kedi gel bir koklayayım seni bakayım nereden geliyorsun nereye gidiyorsun? Ya oğlum gıdıklanıyorum yapmasan öyle şuradan bir geçsem. <laughs> Rahat bırak, bırak kediyi Duru. <laughs> Bıraksan mı ki? Uy, lan, oğlum düşüyordum az kalsın. Lan, oğlum ben kovboyum ya ata binmeye geldim buraya. <laughs> duydun mu Karatay? Şişt, duydun mu sana diyor. <laughs> İyi misin? Bir daha da buraya gelmem. sen gelme. Köpek gelince korkma tamam mı? Tamam abi. Anneciğim. <laughs> Ufuyor, lan. Nereye gitti lan bizimki? Şey abi biraz çişim geldi de şuraya bir şey yapayım dedim ben de. Oy, o ne biçim köpek ya canavara benziyor. En iyisi ben gideyim. Ay canım oğlum dün gece çok ders çalıştı herhalde. Yok ya kesin bilgisayar oynadı bu. <laughs> Kapıyı mı çalıyorsun okula? Ya yani, ne oluyor ya? Hıhı <laughs> balıkçı Hasan geldi. <laughs> Oy. Oy şimdi ak... Lan boğuluyorum. Yardım edin, sahip yardım etsene. Onların tansiyonu var bende. Oy. Az önce bana balkondan ötlek diye bağıran sen miydin lan? Yok abi ben yok abi abi, abi şey de, şey yapmadım ben ötlek demedim ya. Ördek dedim abi. Ne? Anam. Kim lan ördek? Şey abi ördek değil ya. Şey ben örnek diyecektim abi asıl örnek bir kedisiniz siz yani gerçekten. Kes lan şamatayı. Lan ördek diye bağırdın ne yapayım lan ben seni şimdi? Aman abim ay, abim yanlış anladın sen ya ben sana ördek demedim ki ötlek dedim. Ulan, ne diyorum ben ya. E, sahip aç kapıyı. Oy, bu, bu ne ya? Bu ne biçim bir kolduk lan sahip Lan inile, inilemeye kolduk yapmışlar lan. Oğlum ben burada inmek istiyorum. Lan inmek istiyorum ama inemiyorum ki lan. Nerede zıplayacağım? Oğlum Rex bu lan senin suratına. Lan kaç tane çocuk var lan ağzında? Aç bakayım şu ağzını. Aç lan. lan oğlum dişçiye gelmişsin ağzını açmıyorsun. Ne biçim köpeksin sen? Valla açarım döverim seni ha. Hit, köpek seni. Terbiyesiz. Dişçiye gelmişsin ağzını açmıyorsun lan. Aç bakayım şu ağzını. Gel buraya. Duman ne yapıyorsun orada sen? Hay Allah'ım ya sahip ben tuvaletteyken bakmazsan çok memnun olurum. Çişini mi yaptın oğlum? Bakayım. Yo beton dökeceğim de ustayı bekliyorum. Ne yapıyorduk çişimizi yaptıktan sonra temizliyoruz değil mi? E sahip ben ne yapıyorum acaba şu anda temizlemiyor muyum? Yani gıcık oluyorum ben böyle yaparken bir şey söyleyince. Domates. Patates var, taze patates, domates, mandalina. Var mı isteyen? Ha kediye bak. Yok mu lan? Ay sen kedicik manav mısın sen? He? Sen domates mi satıyorsun sen? He abla beğenemedim. Sahip müşteri geldi lan. Taze mandalina, domates. Kaç liraya satıyorsun domatesi bakayım? Üstünde yazıyor abla. Okumayı bilmiyor musun sen? Ne bileyim abla ben kediyim ya Allah Allah. <laughs> Tırmık yine nereye kayboldun? Hiçbir yere. Ayana, şimdi gerçekten kayboldum. <laughs> <laughs> oh, you are so cute. These kinds of clothes are so adorable. Milch cow pattern. Uyarı. Kedi evden kaçmaya çalışıyor. Uyarı. Bu ne ya? E, sahip. Lan, lan oğlum başlarım ben böyle işe. Oğlum çeşe çıkacağım ya. Çekilsene şuradan. Çekil. Uyarı. Kedi robota vurdu uyarı. Ne? Yalana bak dokundum sadece. Lan bir içimi yapıp geleceğim şuradan. Tüm kapıları kapatın. Ne? Kedi ne? kaçmaya çalışıyor. Uyarı. Ne? ne? Lan, gıcık oldum bu robota. Sahip söyle şu ukala zımbırtıya sadece kendi işini yapsın. Kedi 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 Eyvah. kedi biraz da bana ver hop mama ver çok acıktım lan hepsini kendin yemişsin bana da ver hop Kedi. Ha? kuş hasta mısın oğlum sen yürü git lan kendi mamandan ye Bana ne bana ne akşama kadar kuş yemiyorum oğlum biraz da bundan yiyeyim ya Allah Allah Bu gidişle ben de seni yiyeceğim ama Kedi benim bozma bak, uçarım sana Minnoş! Yine ne yaptın mı? Şey ben buradan oynuyordum. Şey yani buradan geçiyordum. Saksı birden bire üstüme bir düştü. Anam kolum acıdı ya. Şöyle ondan sonra düştüm ben. Çok fena yaralandım. İnşallah ölmem ya. Lan benim hayvan oğlum! Ben yine ne yaptım baba ya? Ebe! Allah Allah! Bu adam iyice tuhaflaştı. Neyse ki kızmadı. Anne ben kuş yakalamaya gidiyorum. Kuş. Aferin benim gerizekalı oğluma. <laughs> kuş beyinli oğlum benim. Ne var ya vazgeçtim. Vay kral abim benim bayramın kutlu olsun ver elini öp. Yürü git lan. hayırsız. Bir işinde de ucunu tutmazsın zaten. Oy yana... <laughs> Hey, köpek abi. Lan oğlum bir rahat bırakmadın senin ha. Senin dişlerin niye bu kadar büyük ya bakayım. Uy, çok kocaman ya at dişi gibi bu ne ya. Ne biçim dişlerin var senin bakayım. Evladım şöyle kenarda oturur musun artık ya. Yeter ya. Oturamam ben büyüyünce veteriner olacağım. Şu dişlere bak iğrenç kokuyor ağzın iğrenç kokuyor. Ya, öyle denir mi ne kadar ayıp ne kadar ayıp. Bana ne? Şey aslında ben fırçalarım dişlerimi ama ya. bugün fırçalamamışım O zaman ellerine bakarım ellerini yıkadın mı sen bakayım. Ellerini ee, oğlum bak. Yıkamamışsın bak. ellerini de yıkamamışsın. Bak oğlum yeter ama rezil ettin beni millete bak. Şu an kızıyorum sana ha. Ya, He, çekil bakayım. köpek abi senin. Oğlum burnun ne kadar büyük. Ya oğlum. Böyle hareket ettirebiliyor muydun ya? Fil burnuna Allah benziyor. Ya ne? Kocaman burnum var. Bu ne ya? Kocaman burnum var. Oğlum bir... Ay Allah'ım yarabbim ne yapacağım ben bu hayvana ya? Benim böyle burnum olsaydı en uzaktaki mam... Musin. Musin. Lan öldü mü bu yoksa? Ya bu nefes falan da almıyor ya acaba kalbi atıyor mudur ki? Kalbi de atmıyor ya. Lan öldü mü lan bu musin. <Gülüş> ay ne oluyor be? Sen kimsin? <Gülüş> bu Hayalet. Hay, Ben bu oyunun var ya kralıyım kralı bak şimdi hop yapıştı. tabii bu ne şimdi? Sen dur bak ikinci geliyor şimdi gör hareketi gör hareketi gör bak hop yapıştı gördün mü <laughs> moleküllerini harıştırdım. Ya oğlum doğru dürüst oynasana şu oyunu ya işin gücün artistik ya Allah Allah şu hareketlere bak. Yeteneksizsiniz Türkiye geliyorum yapıştır. Ha Uf, ne oldu şimdi kendin yapıştın yeteneksiz teneke. Ya ben bunu bilerek yaptım ya Allah Allah kapatmak için yaptım tableti. Hı, tabi tabi. Ya seni şapşal hayvan! ne yapıyorsun orada? E, ne var? E dağcılık antrenmanı yapıyorum. Dağcıyım ben. Tabii tabii. Ya ben kendim yaptım bunu işte. Görmüyor musun? Örümcek kedi gibi bir şeyim ben aslında. Kendin yaptıysan kendin kurtul Koca e, popolu örümcek kedi. E, sahip e, çıkarsana beni buradan bak. Midem bulanıyor. Kusacağım şimdi. Rüzgar mı çıktı biraz? Yapma bak, bak, bak yapma bak. sahip çıktı. bak. Vallahi kusacağım. Vay bizim sahip demek ki bunları buraya koyuyormuş ha. Şuradan bir tane alayım. En sevdiğim şey bu benim. Şuradan. O, alamadım ya. Şuradan. Öyle değil böyle şöyle alayım. da Tamam. Şimdi. Bakayım. Aldım. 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 O, o, o. İyi de bu sefer. Çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Ulan sahip. Ben senin yapacağın işin. Baksana ne buldum burada. E, o ne ya? E, ne bileyim. E, basınca ses çıkartıyor. Böcek herhalde. E, i̇ğrenç. Nesi iğrenç ya? Bakayım. E, kaka falan da yapmamış. Bence güzel. Hadi geliyor musun? E, geliyorum anne görmüyor musun ya? Sus cevap verme. Önüne bakmıyorsun dikkatli ol biraz. Ya dikkatli oluyorum zaten. E, buralar benden sorulur bana örümcek kedi derler burada. Öyle mi? O zaman atla da görelim bakalım. E, peki o zaman örümcek atlayışımı görmenin zamanı geldi. Dikkat et. Ö Nasıl yaptın bunu ya? Yapay zeka diyelim. Hey Mestan He? dışarı gelsene. Tamam dur geliyorum şimdi. Hadi hadi bekliyoruz. Şunu bir açayım. Bu da amma zor açılıyor ha. Mestan dikkatli ol adamın teki fotoğrafını çekiyor. Adamın teki kimmiş ya bana ne? Vay Mestan hayırdır ya nereye? Hey, sahip ne haber ya? şey ben de mahalledeki kötü kedileri kovalıyordum. Hadi bakayım gidin buradan pis Hey baba dövüşmeye var mısın? Yeni taktikler öğrendim bak fena yapacağım. Ne seni, diyorsun oy? lan? Eşek kafalı git dersine çalış. Ya baba ya. <laughs> Hey koca popo çek arabanı. Hey, ne oluyor ya? Bir alıp yok senden cezası kedi. Bana ben, ne benim yerim burası. Hey kedi. Buyurun benim. Sen hiç utanmıyor musun başkalarının yerinden kaldırmaya? Yoo. Seni sahibe söyleyeyim de gör gününü. Hoşt. Git kime söylersen söyle çok bilim.